İp ve tığ ile kurulan yeni bağlar. Her şeyin hikayesi olduğu gibi bu çantanın da bir hikayesi var. Diyeceksiniz şimdi, bir çantanın kaleme alınmaya değer nasıl bir hikayesi olabilir? Esasında bu bir çantadan öte. Bir yaşanmışlık, bir farkındalık ve yaşayarak öğrenme hikayesinin somut hali. Çünkü bu çantayı ben yaptım. Yaptığım ilk çanta diyebilirim. Her bir ilmeğinde, sırasında, iplik bağlantı noktalarında ayrı deneyim ve anım var. Mağazada, rafta gördüğüm ve beğendiğim bir çantanın oraya geliş hikayesini asla bilemem. Ama şuracıkta oturan bu çantanın ilk, hatta hiç ve son halini bilmek, omuzumda gezdirirken verdiğim emek ve öğrenme çabasını hatırlamak, içinden bir eşyamı ararken defalarca çözüp yeniden ördüğümü hatırlamak ve nihayetinde son haliyle elimde taşımak anlatılmaz bir keyif. İşte hikayesi. Annem on parmağında on marifeti olan bir kadın. Marifetlerinden biri de el işi. Yıllarca şişlerle kazaklar, bluzlar örmüş, tığla masa örtüleri yapmış, şimdi de tam anlamıyla çanta yapma ustası. Yıllardır izleyici konumdayken bu yaz Bodrum'da yeğenimle beraber heves ettik ve hadi bize öğret dedik. Sabırla her birimizin eline birer tığ ve ip verdi. İlk zinciri başlattı ve sonrasında tabanı yapmayı gösterdi. Ve bizi kendi halimize bıraktı. Sonucunda kolaymış deyip pek bir özelliği olmayan küçücük bir kırmızı el çantası yaptım. Baktık ki bu işi biz sevdik. Vakit geçmeden tuhafiyeciye gidip ip ve farklı kalınlıkta tığlar aldık. Ben pudra rengi mumlu bir ip beğendim. İşlemesi zor. Esnekliği neredeyse sıfır. Balya halinde sarılı, kiloyla satılan vahşi ve yabani bir ip. Kabul ediyorum, başlangıç seviyesi için bu ip çok da doğru bir seçim değil. Annemin öremezsin, bir şey çıkmaz bundan, çok zorlanırsın uyarılarına rağmen inadım tuttu ve zincirine başladım. Peki ne yapmak istiyorsun dedi. Bilmiyorum dedim. Gerçekten de bilmiyordum. Tek bildiğim bir elimde ip, bir elimde tığ. Gideceği yönü bilmeden uzun bir zincirle başladım ve amaçsızca öylece zincirin etrafında dolanıp döndüm. Hakikaten ne yapmak istediğimi bilmiyordum. Sonucunda nasıl bir çanta yaratmak istediğim bir yana, acaba bir çanta çıkarmak istiyor muyum bile emin değildim. Hatta hangi stilde örmek istediğimden de emin değildim. Bir sürü tarzı varmış meğer. Sık iğne, tekli trabzan, çiftli trabzan.
Neyse, sık iğneyle başladım. Öyle kaptırmış haldeydim ki sıralar gitgide yükseldi, el avuca bir şekil gelmeye başladı. Sıkı mı sıkı, her ilmek dip dibe, taş gibi bir şey örmeye başladım. Artık ona çanta mı dersiniz, mum ipten tas mı dersiniz, yoksa sepet mi? Allah bilir. Ama kendi halimi neye benzediği çok barizdi. Bir elinde cımbız, bir elinde ayna, umurunda mı dünya? Hali. Tam anlamıyla akış hali. Zaman mekan kavramından kopmuş halde. Tek odağım tığ ucunu ipe dolayıp ilmiklerin içinden geçirişimdeydi. Saatlerce durduraksız ördüm. Kaç bardak çay veya fincan kahve buz oldu yanı başımda kim bilir. Olsun, keyfim ve kafam çok iyiydi. Öyle amaçsızca örerken iyiydi de bunun nereye varacağını artık bir karar vermem gerekiyordu. Karar veremediğim ve sökmeye de kıyamadığım için elimdekini kenara bırakıp ikinci balya ile yeni bir örgüye başladım. Annem sorusunu yeniledi. Ne yapacağına karar verdin mi? Bendense hala kesin emin olmamakla birlikte sanırım büyük bir çanta yapacağım yanıtı çıktı. Ama nasıl bir çanta, hangi stilde? <laughs> Yine muamma. Nasıl emin olabilirdim ki? Hepi topu 2-3 gün olmuş elime tığ ile ip alalı. Sanki bir iş planı yapacak ve o doğrultuda işleyecek ve sonuca varacaktım. İşin inceliğini henüz bilmeden ne istediğini nasıl bilebilir ki insan? Hani belki mecmuada gördüğüm bir modeli yapma hedefi koyabilirdim. Ama onun için de hiçbir olmuş çantaya ben bunu yapabilirim gözüyle bakamadığım için o seçenek de yoktu benim için. Uzun lafın kısası, uzun bir zincir ve tabanla sık iğne stiliyle çantamı örmeye başladım. 6-7 sıra sonra annem sık iğne ile örersen bu çanta bitmez. Ama ipin biter dedi. Haklıydı. Sık iğneden tekli trabzana ve sıkı ilmikten gevşek ve delikli stile geçtim. Doğru yapıp yapmadığımı ancak birkaç sıra ilerledikten sonra ortaya çıktığı için sıralarca ördüğümü söktüm, yeniden ördüm. Bir an geldi, işin tamamını sökmeye bile yeltendim ve orada durdum. Bir türlü iş istediğim gibi çıkmıyordu. Veya beni bir türlü tatmin etmiyordu. Sökmek ve yeniden yapmak dert değil. Zaman, emek ve motivasyon bol olunca hiç de dert değil. Ama şunu anladım ki ben işi nasıl yaparsam yapayım, nasıl işlersem işleyeyim, hep bir hata, kusur veya beğenmediğim veya sökmeye değer göreceğim bir taraf olacak. Shirli, bunun sonu yok, devam et dedim ve sonuna kadar ördüm. Neyin sonuna? İpimin sonuna. İpim bitince sökmeye kıyamadığım diğer sepet kılıklı örgümü söküp çantamı işlemeye devam ettim.
O ipin de sonuna gelince bir baktım ki çantaya sap yapacak malzeme kalmadı. Tuhafiyeci de ipin devamını bulamayınca ahşap saplar alıp onları diktim. Halbuki aklımda kurguladığım şey ipin devamını bulmaktı ve örgü saplar yapacaktım. Neye niyet, neye kısmet. Hayat da öyle değil mi? Tek fark, hayatta ördüğünü söküp yeni baştan örme şansın yok. Hayatta hiçbir şey planladığın gibi gidecek diye bir kaide yok. İpin bittiği yerde veya devamını edinemediğinde başka kaynakları değerlendirecek ve kullanacaksın. Hatta hayat sonuç odaklı değil de süreç odaklı yaşamayı gerektiren bir sistem üzerine kurulu. Amaç illa ördüğün çantanın son halini eline almak değil. Asıl anlam ve zenginlik onu yaparken yaşadıklarında gizli. Hata ve kusurlarıyla birlikte güzel ve işe yarar oluşunda gizli. İşte o zaman son halini eline aldığında ardındaki hikayeyi bilecek ve değerinin de bilincinde olacaksın. İşte kendi kendime söylediğim sözlerdi bunlar. 5 günlük çanta örme maceramın içinden çıkan hikaye bu. Bir çanta örme hikayesi gibi görünse de sürecin kendi müthiş öğretici ve hatırlatıcı oldu. Mehter Marşı misali 3 ileri 2 geri, örme sökme, yapma bozma, karar verme değiştirme ve en nihayetinde olduğu kadar yeter, iyi ve güzel, kusurlarına rağmen senin eserin dedirtecek bir hayat öğretisiydi. Bu çantaya her bakışımda bana öğrettiklerini anımsayacağımdan hiçbir kuşkum yok. Benim için daha da özeli bu çanta ip ve tığ aracılığıyla canım anneciğimle kurduğum harika ötesi yeni bağın ve paylaşımın sembolüdür. Anneciğim, teşekkür ederim. Son not. Aşağıdaki çanta sökme ve örme devinimlerim sonucunda ustalaştığımın son kanıtıdır. Hedefe kilitlenerek 24 saat içinde ördüğüm, içinde minimal kusurların da olduğu ama görümcemin keyifle kullandığı nefis bir çanta.